Serginin amacı işte geleneksel camaltı tekniğini günümüze kadar getiren sanatçılara bir saygı niteliğinde de olmuştur. Tabii bu endüstriyelin gelişmesiyle camaltı tekniği yok olmuştur. Artık kimse bunları üretmiyor. Hani usta çırak ilişkisi de artık olmadığı için biz çağdaş sanatçılar işte geleneksel kültürü alıp bunu nasıl işleyebiliriz noktasında üretiyoruz. Camın kullanım alanları çoktur. Yani fakat camı estetik olarak arkadan işlemek, ters işleyip düz bakmak zorundayız. Aslında cam için söylenecek çok şeyler vardır. Cam için iki yüzlüdür derler. Cam sırları saklamaz derler. Bizse resmi arkadan işleyerek fix ediyoruz ve o resimleri sağlıyoruz. Bu sergiyi de biz bu hem geleneksel kültürle ilgili hem de birilerinin adına değil, bu kültürü yaşatmak adına biz bunları gerçekleştiriyoruz. Israrla gerçekleştiriyoruz çünkü yok oluyor. Her yörenin kendi içerisinde baktığınız zaman camı mutlaka arkadan işlemişlerdir. Bu sergide 24 tane eser vardır. Aslında bunları büyük ebatla çalışıyoruz. Fakat taşıması ve camın kırılgan olması bunları engellediği için biz bunları daha küçük ebatla yapıp daha çok yere ulaştırmayı sağlayabiliyoruz.
Bunu
Ama bakın işte burada
içinde de gene Osmanlı'nın Osmanlı'nın şeyi
Ya hocam o benim dedem ya. Hocam o benim dedem.
Neden?
bu dünya.
Nereden akrabayım abi?
Öyle mi?
Ama dünyayı kafasında
Dedenin sesini de benim akrabam.
Evet.
resmetmiş. Evet.
Neyi? Neyi?
Efendim tebrik ediyoruz.
Ya sağ olun hocam, teşekkür ederim.
Daireden arıyordum.
Telefon geldi, gitmemiz lazım.
Tamam hocam, ayağınıza sağlık.
Tebrik ederiz. Elinize sağlık.
Öyle saygılarım var.
Şevki hocam nerede?
Bu resimler Yapıştırma üstüne etrafına bezeme mi yoksa resmen cama desen yapma mı? İşte yani.
Şimdi nasıl anlatayım? Yüklemeler yapıyorsun camın arkasına, anladın mı? 2-3 kere yükleme var.
Hocam
Serigraf tekniğiyle baskı yapıyorsun.
yüklemeyi anlamam ben.
Ha.
Şimdi şu gördüğümüz yuvarlak bir kağıt yapıştırma etrafı mı desenli?
Hocam bak burada serigraf tekniği var, tamam mı? Bunu, cama bunu yani resim gibi şey yapıyorsun.
İşliyorsun.
İşliyor ha.
Ha. Boyayla yapıyorum yani.
Ondan tabii şimdi burada tabii bu işçiliği anlatmam lazım.
Hazır mı yoksa elden mi?
Yok, bunu şey
Ha.
Mikroskopla
Baklava zor yani.
Der misiniz bize hocam?
Cam altı tekniği camın oluşumuyla insanoğlunun kullanım alanlarında dışında camı sanatsal olarak da kullanmışlar. Camı kullanırken üzerlerine bir şey yüklemeye başlamışlar. Geleneksel kültürümüzde bizim halk resimlerinde cam altı tekniği vardır. Ve bu cam altı tekniğinin arkasına hüsnü hatlar, geleneksel dini motifler işlenmiştir. Bunun dışında süslemecilikler de kullanılmıştır. Onun dışında tabii camı büyük mekanlarda süslemecilikte vitray tekniği olarak da kullanmışlar. Renkli camlar genelde vitray olarak kullanılır. Bizim Selçuklu dönemine de ait alçılı vitray teknikleri vardır. Dünyanın her yerde camı mutlaka arkasından desenlemişler ve işlemişlerdir. Ama bizim geleneksel Anadolu yaygısında bu daha çok görülür. Mesela geleneksel halk resimde at arabaları vardır. Onların etrafını süslerler. Kamyonetlerin etrafını süslerler. Onun dışında da dediğim gibi daha yeni malzemeyle, çağdaş malzemeyle biz bunu alıp camı arkadan işleyip izleyiciye sunuyoruz.
Hocam genel itibariyle resimlerinizde yani kültürel öğelerine, yani temaları ne? Hangi kültürden esintiler var şeyde, çalışmalarınızda?
Şimdi gerçeği inkar etmek mümkün değil. Tabii ki yapılandan etkileniyorsunuz. Eski hattatların, eski nakkaşların resimlerinden etkilenip onları alıp ben de tabii üzerlerine yükleme yaparak tabii öyle diyelim, kolaj diyelim.
Ya bir kolaj gibi bir şey mi bu?
Kolaj yaparken de çağdaş malzeme kullanıyorsunuz. Yeni boyalar kullanıyorsunuz. Eski işte tekniklerle ilkel malzeme değil, geleneksel motifleri çağdaş malzemeyle insanların şeyine sunuyorsunuz, izleyicinin sunuyorsunuz.
Beğenisine sunuyorsunuz. Kültürel olarak neler var hocam? İşte Anadolu, Mezopotamya, Orta Asya, bu kültürlerden etkiler var mı çalışmalarınızda?
İşte var tabii ki. Mesela geçen zamanlarda Mimar Sinan'la ilgili ki Mimar Sinan'ın Camileri muhteşemdir. Köprüleri, yani yaptığı binalar çok muhteşemdir. Hele cami kubbeleri beni çok etkiler. Onların dan esinlenerek bu kubbe resimlerini alıp camın arkasına işledim. Ve Mimar Sinan anısına yaptım.
Bir de şunu sormak istiyorum hocam son olarak. Çalışmalarınızda genel olarak camaltı mı etkin yoksa çok farklı alanlarda var mı?
Yok. Şimdi bakın. Şimdi ben düne kadar Ankara'da, üniversitede çalışıyordum. Şimdi geldim Bayburt'ta. Bayburt'ta elimin altında neler olabilir diye bunları yapıyorum. Ben heykelde yaptım, vitraylar yaptım, tuval resimleri yaptım. Aslında benim büyük tuvallerim var. Onları da getirmek isterdim ama onlar daha soyut işlerdi. Biraz da tabii ki Bayburt'ta sergi açarken izleyicili biraz albenili resimler de yapalım diye biz böyle bir şey yapma gereği duydum ki çok ilgi görüyor ve bu açtığım 13. kişisel sergi, bunların hemen hemen 5 sergisi camaltı tekniğiyle.
Camaltı etkin.
Yani Denizli'de açtım, İzmir'de açtım, yani Ankara'da açtım. Şu an bir tane daha devam eden Çağdaş Sanatlar'da büyük bir karma sergi var. Yine cam üzerine ben katıldım. Onun için biraz bu tür şeyleri fazlalaştırıp izleyiciye sunmak lazım.
Hocam, buyurun hocam.
Bayburtlu'ya bunları göstermek lazım.
Hocam son